Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <laughs> evet arkadaşlar, şimdi atarım ve toplardan da oradan da anlamışsınız ve kardeşimle birlikte topa atma yarışması oynayacağız.
Aa, burada da top var. Attım. Attım, attım, attım.
Arkadaşlar bunun kuralı, mesela ben alıyorum topu, atıyorum. Oraya gelmezse toprağa sıra geçiyor. Ama atarsam öyle öyle atıyorum. Şimdi hadi başlayalım. Arkadaşlar, ablacığım ben atıyorum. Ben atıyorum ablacığım. Sen sırama gir. Arkadaşlar en büyük toptan başlamak istiyorum. Bilirsiniz en büyük top şans getirir ve atıyorum. Ay şişiyor şans getirir. Maşallah çok güzel bir şans varmış.
Ben de sıra.
Evet, toprakta sıra arkadaşlar. Oh attı. Aa, toprak yine sende sıra. Ama haksızlık arkadaşlar. Toprak neyse. Neyse boşver. Hadi at tekrar. Bunu atamadım, bunu atamadım. Toprak bunu atamadın.
Kazandım. Yakından atmazsa ne olacak?
Evet at. Ya ben de hiç şans yok. Arkadaşlar ben şans getirin. Atamadım. Bana sıra. Ablacığım atmıyorsun.
Tamam ben
Bu top bana inşallah şans getirir.
Siz ama benim çiçeklerimi hep kırarsınız böyle bu şekilde.
<laughs> Ablacığım ama sıraya gir.
Aferin size. Basket atın da çiçeklerime gelmesin.
Sıraya gir. Sıraya gir ablacığım.
Ama çizgiyi geçiyorsunuz.
Şu an nerede çizgi ki?
Tam kutunun önünde duracaksınız.
Ha, şurada mı?
Kutunun önünde, hemen yanında, evet. Yanında. Kızım çok sert atıyorsun sen. Çok ileri atıyorsun. Çiçeklerimi kırdınız. Toprak, onu biraz çeker misin? Onu biraz çeker misin? Çiçeklere gelmesin oğlum.
Atıyorum arkadaşlar. Bu top inşallah şans getirir.
Bu arabaya bunu atamazsın. Söyleyeyim, bu değerli.
Değerli mi?
Çok değerli. <laughs> Çok iyiyim arkadaşlar. Sen buradaki bütün topları sanırım.